Bursa Samsunlular Derneği'nin yeni başkanı iş insanı Recep Öztürk oldu. Bursa Samsunlular Derneği'nin gerçekleştirilen on ikinci Genel Kurulu'nda başkanlığa iş insanı Recep Öztürk seçildi. Bursa Osman Gazi Emek'te bulunan dernek binasında gerçekleşen ve yoğun katılımın olduğu genel kurula Bursa Samdef Kurucu Başkanı Erol Beker, üç dönem başkanlığını yürüten Savaş Oturuş Samsunlu İş Adamları Dernek Başkanı Barış Oturuş AK Parti Yıldırım İlçe Başkanı İrfan Akkaya AK Parti Osman Gazi İlçe Başkanı Adnan Kurtuluş Sanatçı Samsunlu Fehmi Bursa Büyükşehir Belediyesi Daire Başkanı Mehmet Fidan, Samdef Genel Sekreteri Çetin Gonca ve çok sayıda siyasi parti yöneticileri, Samsunlu dernek başkanları ve misafirler katıldı. Tek liste halinde gidilen seçimde divan başkanı ve katip üyelerinin belirlenmesinin ardından saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması ile devam edildi. Gelir gider faaliyetlerinin okunmasından sonra konuşma yapan üç dönemdir dernek başkanlığını yürüten Temel Erkol, görevde bulunduğumuz sürede derneğimizde güzel hizmetler yapmaya çalıştık. Öncelikle görevi devraldıklarında atıl durumda olan dernek binasını restore ederek Samsunlulara yakışır bir dernek binası yaptıklarını, Bursa'daki Samsunlu hemşerilerimizi ziyaret ederek onları derneklere kazandırdıklarını ve her gün biraz daha büyüdüklerini belirtirken bundan sonraki görevi devralacak Recep Öztürk kardeşime güveniyorum ve ben yine elimden geldiğince yanında olmaya, destek olmaya devam edeceğim diyerek Recep Öztürk başkana başarılar diliyorum dedi. Daha sonra yapılan seçimde üyelerin tam desteğini alan Recep Öztürk başkan seçildi. Çiçeği burnunda Başkan Öztürk yaptığı teşekkür konuşmasında kendisine bu görevi layık görenlere teşekkür ederken şahsıma gösterilen bu desteğe layık olmaya çalışacağım, derneğimize bu zamana kadar hizmet eden, emek veren herkese teşekkür ediyorum, Allah hepsinden razı olsun. Bu bir bayrak yarışı, bundan sonra Allah nasip ederse bu bayrağı biz taşıyacağız diyen Öztürk sözlerine şöyle devam etti. Benim buraya gelene kadarki düşüncelerimle şu anki düşüncelerim çok farklı. Burada anladım ki biz çıtayı çok yükselteceğiz, beklentiler büyük, bu yüzden biz de çok çalışacağız. Amacımız üç yüz bin Samsunlu'nun olduğu söylenen Bursa'daki Samsunlulara ulaşmaya çalışacağız. Yoksula, garibana, öğrencilerimize, ihtiyaç sahibi hemşerilerimize ulaşmaya, destek olmaya çalışacağız. En önemlisi de Samsunluları bir araya toplamaya, Samsun kültürünü yaşatmaya çalışacağız. İnşallah sizlerin de desteğiyle bunu başaracağız diyerek katılanlara, destek verenlere tekrar teşekkür ediyorum. En önemlisi de bugün memleketimizden Samsun'dan gelen aileme çok teşekkür ediyorum. Onların da hayır dualarını alarak yarından itibaren çalışmalarımıza başlayacağız diyen Başkan Öztürk, Allah hepimizin yardımcısı olsun inşallah diyerek sözlerini tamamladı. Genel kurulda katılımcıların konuşmalarının ardından misafirlere Bafra pidesi ikram edildi.